Merhabalar, Pamuk Eller'den balık yapıyoruz hikayemize hoş geldiniz. Öncelikle pamuk ellerin sahibi en çok hangi eli kullanıyorsa o eli kullanmasını sağlıyoruz. Böylelikle miniğimize ufak da olsa sağ ve sol el kavramını aşılamış oluyoruz. Parmaklarını boyadığımızda parmaklarını tek tek saymayı unutmuyoruz. Hatta belki parmaklarına isimler veriyoruz. Boyama işlemi tamamlanıp baskısını yaptıktan sonra sağ elimin aynısı aynadaki gibi diyerek yansıtmayı ona anlatmış oluyoruz. Akvaryumun içindeki parmaklarına haydi göz takalım deyip bunu hangi hayvana benzetiyorsun diye sorduğumuzda belki kendimiz tek tek hayvanları söyleyebilir ya da onun hayal